Merhaba arkadaşlar.
Köyümüze gelmiş olarak bulunuyoruz.
Oturduğumuz yeri tekrar boş olarak bulduk.
Gölü gösterelim.
Gölü gösterelim. Evet, bu da motorumuz. Hatıra kalsın. Şu da plakası. Belki satarız. Anılarda yaşasın. Bu da yeğenimiz Arda.
Merhabalar.
Evet, gölümüzü çekiyoruz şimdi yavaş yavaş.
Senin bir gölle fotoğrafını alayım da gel. Videonu çekeyim.
Evet, burası da bizim gölümüz. Şöyle. Hayat bu işte.
Birazdan şu karşıdaki kayalıklara gideceğiz. Orada balık tutacağız. Güzel bir kaspa çıkarmaya çalışacağız artık. Hayırlısıyla. Bu şekilde. Evet. Şimdi diğer şeyleri bekliyoruz, üyelerimizi. Onlar geldiğinde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.